Edirne'nin en modern ve kapsamlı eğlence merkezi PlayAda yapacağı çekilişle talihlilere iPhone on iki, Xiaomi elektrikli scooter ve PlayStation gibi hediyeler verecek. Margi A V M'de hizmet vererek Edirne'de eğlence merkezi sektöründe zirvede bulunan PlayAda Bowling ve Eğlence Merkezi düzenlediği çekilişle yine adından söz ettiriyor. PlayAda, bowling, bilardo, PlayStation ve daha birçok içinde barındıran konseptiyle gençlerin uğrak noktası oldu. PlayAda katılımlarının devam ettiği on dört Ocak'ta çekilişinin yapılacağı ve büyük hediyelerin verileceği bir kampanyayı daha hayata geçirdi. Kampanya hakkında detaylı bilgiler veren PlayAda Bowling ve Eğlence Merkezi işletmecisi Gökhan Şimşek, tüm Edirnelileri on dört Ocak'ta gerçekleşecek çekilişe davet etti.
PlayAda Bowling ve Eğlence Merkezimiz olarak e, alt kattaki bowling salonu, e, A V M meydanında bulunan e, atlı karınca dönme dolap gibi e, makinelerimiz ve e, sinema katında bulunan oyun salonumuzdan gün içerisinde yapılacak yirmi T L'lik her alışverişe bir çekiliş hakkı veriyoruz. Bu çekilişlerle iki kişiye iPhone on iki, bir kişiye Sony PlayStation beş, iki kişiye de Xiaomi elektrikli scooter veriyoruz. Çekilişimiz on dört Ocak'ta gerçekleşecek. Tüm Edirne halkımızı yapmış olduğumuz çekilişimize bekleriz.